Kayseri'de yapmış olduğumuz televizyon yayınlarının etkileri de Kayseri ile sınırlı kalmıyor. İstanbul basını da, ulusal basını da buradan çıkan manşetlere yer veriyor. Değerli basın mensupları, diğer partilerle birlikte biz de bu demokratik yarışın içerisinde adaylarımızı çıkartarak programımızı Türk halkının önüne sunarak hem genel programımızı hem de il ve ilçelerle ilgili ayrı ayrı projelerimizi Türk halkının desteğini istiyoruz. Öte yandan Türkiye'ye yönelik 4 temel saldırının gerçekleştirildiğini görüyoruz. Bunlardan birisi FETÖ'nün tekrar dirilmesi ve devlet içinde konumlanmasıdır. FETÖ terör örgütü yapılan mücadelede ve gerçekleştirilen büyük hatalardan ve eksikliklerden dolayı tekrar devlet içerisinde konumlanmaya ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti için tehdit oluşturmaya, büyük bir tehdit oluşturmaya başlamıştır. İçişleri Bakanı'nın bu konu üzerinde daha kapsamlı durması gerektiğini düşünüyoruz. Ali Yerlikaya, uyuşturucuyla mücadele doğrudur, desteklenmelidir, destekliyoruz ama FETÖ'nün yeniden ve hızlı bir imkan ve kabiliyete kavuştuğunu biz görüyoruz, sizin görmemenizin de mümkün olmadığını düşünüyoruz. Eğer görmediğinizi düşünüyorsanız bu konuda size yardımcı olabiliriz Ali Bey. İkincisi, ülkemizin değişik yerlerinde hilafet taleplerini gündeme getiren grupları görmeye başladık. Bu grupların tamamının arkasında yabancı istihbarat servisleri vardır. Bunlar ajandır. IŞİD tarafından gerçekleştirilmeye çalışılan eylemlerdir değerli basın mensupları. Bunların birçoğunu duymuyorsunuz ve duymanız gerekmiyor da çünkü emniyet engelliyor. Ama terörün şeyi budur, hedefi budur ki 100 tane eylem dener, 99'u gerçekleştirilemez, bir tanesi gerçekleştirilir. Hepimiz o gerçekleştirileni duyarız. 99 tane duymadığımız için başarısızlık olarak görülür. Bundan birkaç gün önce Alman Genelkurmayı'nın yapmış olduğu açıklama, yani Avrupa'da bir savaşa hazırlık gibi çağrılar, halkları test etmek için yapıldığı gibi ve uyanık tutmak için yapıldığı gibi aslında dünyanın nereye ve bölgenin de nereye gideceğinin göstergesi niteliğindedir.
Eğer barış istiyorsanız savaşa hazır olmalısınız. Bunun için tekrar ediyoruz, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emir komuta zinciri kurulmalı. Başta Milli Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı ona bağlı ve kuvvet komutanları da Genelkurmay Başkanı'na bağlı şekilde bir zincir derhal oluşturulmalıdır. 2. Askeri hastanelerimizin hızla tesis edilmesi, askeri tabipliğin devreye sokulması kaçınılmazdır. Askerlerimizin daha iyi bir sağlık sistemine kavuşmasını onların hakkı istiyoruz ve bu yapılabilir. Neden inat ediyorsunuz? Neden askeri hastaneleri kurmuyorsunuz tekrar? Türkiye'nin birliğe ihtiyacı var. Türk halkının baskıya ve yıldırmaya ihtiyacı yok. Geçtiğimiz günlerde Kulp'ta Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınlamış olduğu hutbedeki şehitlerle ilgili bölümü okumayan, imama tepki gösteren kaymakamın da arkasında hala devletin durduğunu göremedik. Vali, vali yardımcısı ve kaymakam sosyal medya üzerinden bu kaymakam kardeşimize destek açıkladılar. Hatta onlara da bu destek mesajlarını geri çekin telkinlerinin yapıldığını utançla duyduk. Boğazlayan Kaymakamı Kemal Bey gibi asacak mısınız adamı? Bu devletten maaş alan, bu devletin memuru olan bir imam, bu devletin askeri, polisi şehit olduğu zaman onun için dua okuyamıyorsa, onun ne imamlığı kalır ne Müslümanlığı kalır, canı cehenneme. Hangi siyasilerin şimdi bu imam bozuntusunun arkasında olduğunu görüyoruz. Onların Türk askerinin, Türk polisinin, Türk şehidinin yanında olmadığını da görüyoruz. Bu kaymakam arkadaşa dokundurtmayız. Ve yapılması gereken bu imamın görevden alınması, dışarı atılmasıdır.